Şekil bir ve şekil ikide verilenlere göre E F D C'nin kaç katıdır? Şekil ikide katlanan kısmı geriye açarak çizdiğimizde A B D'yi çizdim ben burada. Çizdiğimizde şu B D burada açıortay olur. B D açıortay olur. Ve şu A B nereye? B F'ye eşit olur. Şimdi D E burada X ise şuraya X yazalım. D C iki x'tir. Şimdi katlandığı için A D D F'ye eşit olur burada. A D D E arasında da A D dört D E'ye eşit. O halde D'ye X ise A D dört x'tir. Bu katlamadan dolayı A D ile D F eşittir. O halde X burada, şurası E F ne olur burada? üç x olur. Bizden istenen burada aslında E F bölü D C oranıdır. E F burada kaç oldu? üç x oldu. D C kaç oldu? iki x oldu. X'ler sadeleştirirsek bizden istenen bu oran üç bölü ikidir.